Belki de şunu diyecekler, uyuyacak. Gerçekten de öyle. Çünkü bu belki de birkaç gün uykusuz kalmanız anlamınıza gelecek bu uyku düzenini oturtabilmek açısından. Ama bunlar e, hem araştırmalarla da desteklenmiş hem de terapilerde kullanılan e, aslında ufak müdahaleler. E, dediğim gibi işte uyku düzeni, yatakta özellikle yatmadan önce e, işte video izlemek, işte cep telefonundan bir şeylere bakmak, T V, bilgisayar, tablet vesaire, bunlar e, hepimizin bence çoğumuzun yaptığı bir şey aslında ama uyku kalitemizi gerçekten de etkileyen bir şey. Şimdi bunlar daha çok böyle psikolojik açıdan baktığımız, psikolojik açıdan aslında hani yapabildiğimiz noktalar. Ama tabii ki uyku fiziksel de bir e, yanı olduğu için özellikle bunu da bir değinmek isterim. Bunlar ufak tefek şeyler ve bildiğimiz şeyler aslında ama birçoğu zaman e, unuttuğumuz ya da çok dikkate almadığımız şeyler fiziksel anlamda. Nedir mesela? E, biliyoruz ki akşamları çok ağır yemek yemek e, sindirim sistemini çalıştırdığı için, daha doğrusu sindirim sistemi zorlandığı için de uykuya dalmakta insanlar problem yaşayabiliyor. Ya da çok aç yattığımız zaman açlıktan dolayı da uyuyamayabiliyoruz. Orada da özellikle hani yatmadan önce yine çok ağır bir şeyler yememek için, e, bunu da özellikle bir beslenme uzmanı arkadaşıma sordum. E, o da mesela ağzınıza bir tatlı kaşığı, pardon, e, bir çay kaşığı bal e, hani rahatlatıcı olduğunu, hem uyku, e, şeker dengesini aslında düzenlediği için de o açlık hissini de birazcık giderdiğini söylemişti. Ee, yine bilinen yanlış bilgilerden bir tanesi, çok böyle hareket etmek, spor yapmak vücudu yorduğu için daha iyi bir uykuya yol açacağı düşünüldüğü, e, düşünülüyor. Aslında tam tersi, tersi çünkü özellikle böyle ağır kardiyo tarzı e, bir takım işte spor türleri yaptığımız zaman e, vücudumuz çok aktive hali, yani aktivasyon göstermiş oluyor, çok aktif oluyor ve e, tekrardan normal bir düzeye inmesi birkaç saati alıyor. E, o yüzden eğer ki uyku problemleri çekiyorsanız bu tarz sporları daha çok gün içerisinde, akşamları daha böyle ne bileyim hani esneme hareketleri vesaire, yoga seviyorsanız yoga tarzı daha bu e, şekilde sporlar tercih edilmeli. E, aynı şekilde aslında kafein, sigara, e, alkol, bunların hepsi stimulant. Bunlar da uyku, e, özellikle de yani uykuya dalma problemlerini e, birazcık tetikleyebiliyor. Şimdi alkol evet, e, uykuya dalmakta belki biraz yardımcı olabiliyor. E, uykumuzu getirebiliyor. Fakat bu sefer de uykuyu sürdürmekte birazcık problemler çıkabiliyor. Çünkü uyku kalitesini olumsuz şekilde etkiliyor.
Başka dikkat edebileceğimiz şeyler, özellikle yatmadan önce odayı havalandırmak. Odanın çok sıcak olması çok iyi değil. Aslında on sekiz derece diyorlar. Yani yaklaşık on sekiz derece gibi. Ee, tabii İzmir'in yaz sıcaklarını düşündükte, düşündüğüm zaman e, başlamaya başladı bu <laughs> sıcak havalar. Klimasız e, biraz zor o şeyi tutabilmek. E, ve de hani yatağa, yatağa ya da yatak odasını, ortamı mümkün olduğunca kendinizi gerçekten rahat hissettiğiniz bir ortam olmalı. Yani rahat hissetmediğiniz bir yerde rahat bir uyku uyuyamazsınız. E, ve de özellikle bu karantina sürecinde de bence çok önemli noktalardan bir tanesi sabah kalktığımızda gün ışığına e, maruz kalmak. Yani gerçekten e, balkon varsa balkon, bahçe, cam ama gerçekten gerçekten kepenkleri açmak ve gün ışığında e, maruz kalmak. Bu tabii bir yandan vitamin D vesaire ama bir yandan da bu özellikle uyku düzenini, ritmi aslında tetikleyen bir şey.
Rahatlatıcı çayların var.
Evet. Hiçbir yan etkisi yok. Tabii ki de içilebilir. Ee, ama hani çok uykuya tam yatmadan önce içtiğiniz zaman da e, bu sefer tuvaletiniz gelebilir gece. Hani bu da tekrar uyandırabilir. O yüzden belki hemen uykuya yatmadan hemen önce değil de böyle belki bir saat, bir buçuk saat öncesinde falan içilebilir. Ee, tabii şöyle bir durum da var. Şimdi özellikle daha uzun süredir bu uyku problemlerini çeken kişiler bazen uyku ilaçlarına da yönelebiliyor. E, fakat uyku ilaçlarında şöyle çok dikkat etmek gerekiyor. Uyku ilaçlarının bağımlılık potansiyeli yüksek ve bağımlılık yapabiliyor. E, uyku hormonu melatonin olarak alabiliyorsunuz. E, ama ben hani tıp doktoru değilim, o yüzden e, bilemeyeceğim ama e, araştırmalardan ama şunu gösterebiliyoruz ki böyle hani effectiveness'e baktığımız zaman bu uyku hijyeni ya da gerçekten bu uyku düzenini tutmaya çalışmak aslında uyku problemleri büyük bir e, şekilde giderebiliyor. Tabii bunun bir parantezi var ama. E, parantez de şu, eğer ki e, bu uyku problemleri daha çok kaygıdan dolayı ise, yani bu sadece uyku düzensizliği, geç kalkmak vesaire değil de özellikle yatmadan önce çok fazla kafanızı düşünceler kurcalıyorsa, e, çok fazla endişeler yükseliyorsa, çünkü bu gün içerisinde belki bir şekilde erteleniyor ya da yaptığımız işler olduğu için odağımız başka yere kayabiliyor ama özellikle yattığımız zaman, e, rahat olduğumuz zaman ve yapacak başka bir iş kalmadığı zaman da işte bu kaygılar ortaya çıkabiliyor. E, o zaman da tabii ki de bu kaygıyla öncelikle belki de çalışmak gerekebilir. Öncelikle bu kaygının sebebini, bu kaygının neyle alakalı, neyle ilişkili, e, bunları öğrenmek gerekebilir ve kaygıyla önce bir baş etmeyi e, çalışmak gerekebilir. Aynı şekilde daha depresif duygular içerisinde olan ya da depresyon geçiren kişilerde de biliyoruz ki çok e, uykuda çok bozulmalar olabiliyor.
O zaman da tabii ki de e, belki de önce oradan başlamalı. Aslında çok benim alanıma girmiyor. Şöyle söyleyeyim. Bunu aslında e, daha çok neuroscience alanında çalışan bir hocamız daha iyi cevaplayabilecektir aslında.
Şu an nasıl görünüyor bilmiyorum.
E, dolayısıyla orada yanlış bir e, bilgi de vermek istemiyorum. E, ama ya, ya bildiğim kadarıyla böyle bir durumlarda öncelikle de aslında bir uyku laboratuvarına gidip gerçekten de tam olarak nerede e, problem yaşanıyor vesaire gibi bu uyku e, circle'larına vesaire bakılıyor. E, dolayısıyla ben bunu şu an bu şekilde bırakayım ama araştırıp e, Zübeyir sanırım, Zübeyir sanırım sen sordun bu soruyu. Araştırıp sana bu şekilde geri dönebilirim. Sen gönderince neyse şey oldu, e, hallettik sonuçta. E, ben aslında daha çok biraz soru alma e, kısmına geçtim. Çünkü hani uykuyla alakalı dediğim gibi bu korona sürecindeki uykuyla alakalı aslında bir takım şeyleri e, bayağı bir kapsayıcı konuştuk diye düşünüyorum. E, eğer
Ee, benim bir sorum olabilir.
tabii ki.
Ee, şimdi aslında uyku, e, uykuya geçebilmek için güvende hissetmek gerekiyor. O yüzden insanlar belki oldukları aslında.
Evet.
Bazı insanlar da bu e, yatıştırıcıyı bulabilmek için alkol kullanabiliyorlar uyumak için. E, ya da daha işte yatıştırıcı maddeler. Hmm.
Evet. Evet. Ya bir ara sesin gitti geldi ama e, galiba şey demek istedin, hani uykuya dalabilmek için de kendisini, insan kendisini güvende ve rahat hissedebilmesi gerekiyor. İşte bunu yapamadığı zaman farklı yöntemler e, kullanabiliyor. Kesinlikle doğru. Galiba senin dediğin gibi de Özge, burada birazcık daha o zaman uyku düzeninden ziyade biraz altta yatan noktalar nedir? Yani neden kişi kendisini güvende hissedemiyor? E, neyle alakalı bu?
Hı hı.
Belki birazcık onlara da bakmak gerekiyor. E, ama özellikle bu çok uzun süre devam ettiği zaman da e, gerçekten bir takım gün içerisinde çok yani ciddi problemlere yol açabiliyor kişiler için. Yani hani dağınıklık, yani kafanın dağınık olması, konsantre olamaması, işte gergin olması, depresyonla, kaygıyla ilişkili olabilir vesaire. Bence orada gerçekten profesyonel yardım almak gerekiyor. Yani bu ufak müdahalelerle e, düzene sokamıyorsak o zaman yardım almak gerçekten de çok önemli. E, bazen şöyle bir şey de olabiliyor. E, hatta bir sorulardan bir tanesi sessizlik ve karanlıkta uyuyamama problemimin nedenleri ve çözümleri demişti. Aslında sağlıklı uykunun işte tam da bu e, melatonin hormonun e, aslında salgılanması açısından karanlıkta uyku ve yani karanlıkta uyuyabilmek daha iyi olabiliyor. E, ama hani bazı insanlar belki biraz ışık istiyor da mesela daha böyle çok sessizlikte uyuyamıyor. Burada böyle doğru şudur, gerçek budur diye bir bilgi veremeyiz aslında. Bu gerçekten kişi eğer ki bununla alakalı bir problem yaşamıyorsa, gün içerisinde bundan dolayı etkilenmiyorsa ya da daha önce yapabildiği şeyleri artık bu uyku düzeninden dolayı yapamıyorsa daha dikkatli bakmamız gerekebilir. Yoksa aslında çok da büyük bir problem yok. Ee, bazen şey olabiliyor ama mesela uykuya dalmak için yardım almaya çalıştığımız noktalarda mesela e, işte sesli kitap dinlemek gibi olabilir ya da şarkı dinlemek gibi. Eğer artık onsuz da uyuyamıyorsak bu da işte ayrı bir pekiştirme oluyor. Orada da belki de birazcık dikkat etmek gerekir. Yani bu hani sağlıklı uykuya dalma noktasına gelemiyor ve sadece bir yardımla uyuyabiliyorsak belki de burada da çok fazla e, koşullanma olduğu için de olabilir. Belki de oraya da bakmak gerekebilir ama dediğim gibi bunlar daha böyle öğrenme teorileri üzerine e, konuştuğumuz noktalar. E, ama belki de biraz daha altına bakıp ya peki neden böyle? Yani neden buna ihtiyaç duyuyorum'a bakmak da önemli olabilir gerçekten de. Bunu da kendimiz başaramıyorsak, yapamıyorsak o zaman gerçekten de e, bunu çok vurguluyorum. Çünkü hakikaten hala insanlar e, psikolojik destek almakta biraz çekiniyorlar ve biraz e, problem yaşıyorlar. E, böyle bir sıkıntıya girmemek gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten de ihtiyacımız varsa da yardım almamız gerekiyor.
Yani uyku sorunu olarak başvurulan psikoterapinin altından başka meseleler çıkıyor zaten.
Evet, evet. Çoğunlukla gerçekten başka mese-
Duyabildiniz mi beni?
meseleler çıkıyor. Ee, en çok ilişkili olarak bulunduğu nokta zaten kaygı bozukluklarıyla alakalı olabiliyor. Dediğim gibi insanlar yatmadan önce özellikle zihnini hani dinlendirmeye hazırlanıyorken aslında e, birden bu düşüncelerin gelmesi, o düşünceleri takılı kalmak, düşünceleri bırakamamak, kaygının yükselmesi. E, kaygı yükselince zaten biliyorsun e, bunu hep konuşuyoruz zaten derste de anlatıyoruz. Kaygıyla rahatlama birbirine zıt bir şey. Yani kaygılıyken aynı anda rahatlayıp uykuya dalamıyoruz. E, tam da uykudan önce bunlar işte çok fazla ortaya çıkıyorsa bu sefer uyku düzenine bakmaktan ziyade birazcık bu kaygı nedir aslında? Kaygının temeli nedir? Neyle ilişkilidir? Kaygıyı ele alıp çözmek gerekiyor kesinlikle. E, ama o konuyu çok fazla aslında şey yapmak istemiyorum. Çünkü önümüzdeki hafta Cuma günü bu kaygıyla ve özellikle bu belirsizlikle baş etmenin e, yollarını zaten konuşacağız. E, bu arada saate bakıyorum. Aslında bir saattir şu an e, mümkün olduğunca online olmaya çalışıyoruz. <laughs> E, sormak istedikleriniz var mı?
Benim aklıma gelen uyku meselesi daha aslında bir ve sıkma kaygı olabilecek. Yani uykuyu görmüyor aslında bu e, davranış.
Hmm. Evet,
O zaman e, kaygıyla ilgili.
evet, evet, evet. Stresle, sıkıntıyla, kaygıyla çok ilişkili oluyor gerçekten de söylediğin gibi. Hı hı.
Okey, o zaman e, eğer ki başka sorular yoksa burada yavaş yavaş sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. E, ben biraz böyle önümüzdeki haftalarda peki neler olacak onlardan kısaca bir bahsedeyim kaçırmamanız adına. E, Cuma günü hemen ekranımdan da tekrar kontrol ediyorum. E, yine psikoloji bölümü öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi Aylin Koçak bir webinar verecek bu cuma günü. Karantina döneminde aile çocuk ilişkisi e, diye önemli, çok önemli bir konu bence. Ben muhakkak katılıp e, dinleyeceğim. E, daha sonrasında yine e, dediğim gibi bu hafta bu şekilde devam ediyor ama daha sonrasında e, Nevra hocamız yine e, Covid günleri ve motivasyonumuzu korumak ile alakalı bir yayın yapacak. Özge, sen bu süreçte yaz e, deneyimlerinden bahsedeceksin. Yine webinarlarımız var. E, bu arada yanlış söylemişim. Önümüz, bu cuma günü webinar Aylin Koçak hocamız karantinada çift ilişkisi, çatışmalar ve çözüm önerileri diye bahsetmiş. E, aslında birçok konuda bunları da zaten sayfamızdan takip edeceğiz. E, o yüzden siz de lütfen takipte kalın. E, çok değerli hocalarımız gerçekten hem sunumlarını yapacaklar hem bilgilerini paylaşacaklar. Hepimiz öğrenip, hepimiz bilgilenip, hepimiz de umut ediyorum ki bu süre içerisinde e, bunları bir nebze kullanıp e, biraz hayat kalitemizi bu karantina sürecinde iyileştirebiliriz diye düşünüyorum. E, ben çok teşekkür ediyorum hepinize katıldığınız için. Bu yayın aksaklıkları için de kusura bakmayın lütfen. Bizim de e, ilk deneyimimiz oldu böyle bir canlı yayında.
Evet.
Bir dahaki seferine daha e, problemsiz olacağını düşünüyorum.
Umarım. Herkese çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.